Ekonomi ve siyaseti yakından takip ediyor. Olayların perde arkasını merak mı ediyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Güncel analizlerden haberdar olmak istiyorsanız hemen abone olun.
Ev hanımlarına sosyal güvence ve emeklilik hakkı geliyor. Hem de erken emekliliğe de imkan tanıyor sistem. Primlerin üçte birini de devlet karşılıyor. Daha ne olsun?
Primlerini devlet ödeyecek. Erken emekli olabilecekler. Milyonlarca ev hanımına emeklilik hakkı geliyor.
Daha çok çalışıyor aslında. Onların hakkını vermeliyiz de.
Zaten onlar dünyanın en ağır işçileri değil mi?
Ben 23 yıllık ev hanımıyım.
Ev hanımlarının uzun süredir beklediği emeklilik hayali gerçeğe dönüşecek. Aile yılı kapsamında milyonlarca ev hanımı daha düşük primle emekli olabilecek. Peki bu sistemden faydalanabilmek isteyenler için hangi şartlar aranacak?
Ev kadınının emeklilik fırsatından yararlanması için 18 yaşından büyük olması, Türkiye'de ikamet etmeleri yeterli olacak.
30 yıllık ev hanımıyım. Yani başlangıç sigortam da var. Hani bir hak verilirse güzel olur.
En azından hem evinde durmuş olur hem emekli olmuş olur.
Ben beyimden memnunum. Ben şöyle sıkıntı çektirmedi ama ben kendi şeyin daha başka oluyor mesela. Daha bir güvence oluyor.
Güvencesi olsun kadının bir. Kendine güvenin geliyor. Kimseye muhtaç değilsin.
İlk etapta sosyal güvence sağlanacak. İsteğe bağlı sigorta kapsamına alınacaklar. Primler Bağkur üzerinden yatırılacak.
Tabii buna bağlı olarak ev hanımları ile eş ve çocukları da sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlanabilecek.
Ben emekliyim. Emekli maaşımdan ona destek olurum.
Olsun. Biz de emekli olalım. Erkeklere beş kuruş verecek diye bakmayalım eline. Erkekler bize yönetmesin.
İsteğe bağlı sigorta primi asgari ücretin 3'te 2'si kadar yatırılacak. Primin 3'te 1'ini devlet karşılayacak.
Yararlanmak inşallah isterim, faydalanmak isterim. Eşimin desteğini de beklerim tabii bu konuda.
İmkanları varsa yani kendileri de ödeyebiliyorsa, devlet de yardım ediyorsa niye olmasın yavrum?
Ev hanımı 5400 gün 15 yıl üzerinden yaş şartıyla emekli olabilecek. Çocuklar sayesinde erken emeklilik de mümkün. Her çocuk için borçlanma imkanı sunulacak. 3 çocuklu bir anne 6 yıl yani 2160 gün kazanacak.
2 tane çocuğum var.
4 çocuğum var.
4 çocuğunuz.
Evet.
Oradan düşecek işte.
<laughs> İnşallah.
O 3'te 1 değil de hadi 3'te 2'sini karşılamış olsaydı o zaman belki cazip gelirdi.
Yeni proje Aile Koruma Kalkanı paketi kapsamında hayata geçirilecek.
Sözler veriliyor da tutulursa daha güzel.
Ekonomi ve siyaseti yakından takip ediyor. Olayların perde arkasını merak mı ediyorsunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Güncel analizlerden haberdar olmak istiyorsanız hemen abone olun.